Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kalp Yarası bitti. Diziye üzülen Gökhan Alkan hayranlarına müjde geçirmedi. Kalp Yarası dizisi otuz ikinci bölümde Şubat ayında ekranlara veda etmişti. Yaz aylarında yayınlanmaya başlayan dizi son dönemlerde düşük reytingleri nedeniyle final yapacağı anlaşılan bir yapımdı. Yine de izleyicisi açısından dizinin bitişi üzücü bir gelişme oldu. Sezon sonunu göremeyen Kalp Yarası Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in başarılı ve uyumlu partnerliği sayesinde hatırlanacak. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.